Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu günkü sekiz Mayıs hem gündüz maçı oynanacak olan pazar ve gece maçı da olacak olan dokuz Mayıs'a düşen N B A maç tahminleriyle karşınızdayız. İki maç yine var. Playoff'larla devam ediyoruz. Yarı final playoff'larla enteresan maçlar, güzel maçlar devam ediyor. İyi bir şekilde e, geliyor maçlar. İyi bir şekilde kazandırıyoruz. Son e, videoda çektiğimiz iki maçta yine full çektik. E, ikisi de geldi. Hızlı bir şekilde üzerlerinden geçeceğim. E, Mil Milwaukee Boston maçında Milwaukee kazanır demiştik. bir yetmiş orandan Milwaukee kazanmayı başardı. Antetokounmpo fazla sayı attı. Jrue Holiday attı. Aynen bildiğimiz gibi Al Horford da attı. Golden State Warriors Memphis maçında Golden State Warriors kazanır ve üst gelir demiştik. Onlar ikisi de oldu. Üstte alan Golden State Warriors'ın galibiyetini de alan kazanmıştır. Onlar da gelmiş oldu. Etkili oynayan Steph Curry, Ja Morant yine üst baremlere gelmiş oldular. Orada da iyi bir şekilde kazandırmış olduk arkadaşlar. Böylece full çektik. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve bu videoda da beğeni atarsanız, yorum yazarsanız seviniriz. Ee, dediğim gibi geçenki videoda demiştim. Şimdi tekrarlama e, gereği duyuyorum. Ee, videolarda aşağıda göreceğiniz bir yeni buton açtık. Teşekkürler butonu arkadaşlar. İsteyen o teşekkürler butonundan nerede beğeniler var paylaş, indir. Ondan sonra teşekkürler butonu çıkıyor. Bu teşekkürler butonundan isteyen e, kanala destek çıkabilir. Daha iyi videoların, daha kaliteli videoların gelmesi için bizim de e, daha e, etkili bir şekilde e, önünüzde olmamız için kanala destek olabilirsiniz. E, küçük rakamlarla oradan istediğiniz rakamı seçip destek olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle iyi şekilde kazanan arkadaşlar destek çıkarsa, e, yüksek seviyelerde kazanan arkadaşlar destek çıkarsa seviniriz. Biz de yaptığımız e, işin e, biraz da emeğini, karşılığını almış oluruz o şekilde arkadaşlar. Şimdilik tabii ki katıl butonu daha hala açmadık. Ona zaman var. Bu yıl onu aktive etmeyeceğiz o kadar. Yani şey etmeyeceğiz. Belki de önümüzdeki sezondan itibaren katıl butonu gelecek ama şimdilik daha düşünmüyorum. Sadece bu teşekkürler butonunu açtım. İsteyen oradan destek çıkabilsin diye. Ve bugünkü videonun maçlarına başlıyoruz. Gündüz videosu olacak olan sekiz Mayıs'tan sekiz dokuz Mayıs videosu oluyor bu. İlk maçımız Dallas Phoenix maçı. Son maçta Doncic harikalar yaratıp Jalen Brunson'la beraber Phoenix'i yenmeyi başardı. Devin Booker geri dönmüştü ama etkisi biraz daha düşük kaldı. Yine de Doncic'li Dallas karşısında Lider Phoenix dayanamadı ve kaybettiler. Zor da olsa e, kazanmış oldu Dallas bu maçı. Tabii ki Doncic'in etkili oyunuyla. Bu maçta da aynı şeylerin olmasını bekliyorum. Ee, karşı tarafta tabii ki daha etkin bir karşılık olacaktır. Phoenix bu maçı kazanıp sonra da kendi evinde artık e, seviye seviye yükseltip e, maçı maçı kazanıp seriyi kapatmak isteyecektir. Bu maça çok fazla saldırgan olacaktır. Phoenix karşılık verecektir Dallas'a. O yüzden bu maçta tekrardan Dallas'ta Doncic'in olağanüstü bir oyunun yanında Jalen Brunson'ın da etkili oynaması gerekiyor. Geçen maç olduğu gibi Jalen Brunson da, Dinwiddie de, Finney Smith de, Reggie Bullock da yani sayılarıyla, üçlükleriyle beraber fazla destek çıkmaları gerekiyor Doncic'e. Anca o şekilde Phoenix'i yenebilecekler. Bu maçta da önerim size zor da olsa çok daha etkili bir oyunla, çok daha iyi bir oyunla Doncic'in şahaneler yarattığı yine otuzların üzerine kırk sayı civarlarına çıkabileceği bir maç, kırkın üstüne çıkabileceği bir maç olabileceğini düşünüyorum. Jalen Brunson da destek çıkacaktır ve yüksek orandan burada size Dallas'ın galibiyetini öneriyorum. iki nokta yirmi gibi güzel orandan. Dallas zor da olsa bu maçı kazanıp seriyi iki ikiye getirecektir. Ee, yoksa kaybettikleri zaman biliyorlar ne olabileceğini. Sonra elenme zamanı geliyor olacaktır. Ne yapıp ne edip bu maçı kazanmak zorundalar. Bu maçta isteyen üste alabilir. Dediğim gibi Dallas saldırdıkça Phoenix de saldıracaktır. Ee, bu maçı elinden geldiği kadar kazanmaya çalışacaklar. Burada daha sağlam olarak iki yüz on iki üst baremini de alabilirsiniz. bir altmış orandan fazla sayı atılacağı ve pazar olduğu için de bu maç biraz daha e, seyirci avantajı olacak. Gündüz maçı olduğu için Avrupa seyircisi özellikle, o yüzden daha fazla sayı atılmasını bekliyorum. Üst baremi de rahatlıkla alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince ilk ikilimiz tabii ki Doncic otuz üç sayı üstünde atar ve Devin Booker yirmi altı sayı üstünde atar. Bu ikiliyi öne çıkartıyorum. Devin Booker bu maçta çok daha etkili oynayacaktır ve daha fazla sayı atacaktır. Doncic ise dediğim gibi liderliği tekrardan eline alıp kırk sayı civarlarına çıkıp maçı almaya çalışacaktır. Maçı kazandırmaya çalışacaktır. İkinci ikilimiz ise Jalen Brunson on dokuz sayı üstünde atar. Az önce de belirttiğim gibi Jalen Brunson'un da fazla destek vermesi gerekiyor Doncic'e, yoksa başka şansları yok. Ve DeAndre Ayton on yedi sayı üstünde atar. DeAndre Ayton yine o center'daki boşluğu kullanacak ve fazla sayı üretecektir bu maçta. Ee, bu boşluk e, Dallas'ta hep var. Onu bir türlü çözemediler ve DeAndre Ayton oradan fazla sayılar bulup yine yirmi sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum.
Geliyoruz ikinci maça. Bu gece maçı olacak olan ikinci maç Philadelphia seventy-sixers Miami maçı. Burada da tabii ki e, iki, üçüncü maçta, serinin üçüncü maçında gördük. Joel Embiid'in e, düşük etkide olmasına rağmen Joel Embiid'in ne kadar önemli olduğunu Philadelphia için görmüş olduk. Onun hem defansif hem ofansta fazla katkı vermese de yine de katkı vermeyi başardı. Özellikle defansif ve diğer oyuncuları da etkileyip oynatma e, durumunu, heveslendirme durumunu gördük ve yirmi sayı farkla Philadelphia kazanmayı başardı. Miami'nin kazanması beklenen bu maçta. Şimdi bu geceki maçta, bu gece maçında Philadelphia'da Joel Embiid biraz daha formda çıkacaktır. Biraz daha fazla etkili oynayacaktır. Daha güçlü olacaktır. Sakatlığından biraz daha arınmış olacaktır. Çünkü ilk maçta bazen, e, bazen yürüyemediği, zorlandığı, hareketlerinde zorlandığı zaten göz önünde bulunduruldu. Atışlarını, üçlüklerini hiç sokamadı. E, o etkisini biraz kaybetmiş durumda. Ama bu maçta biraz daha etkili, daha güçlü bir şekilde oynayacaktır. Bu maçta tabii ki Tyrese Maxey ve James Harden'dan da etkili oyunu bekliyorum. Artı Tobias Harris de diğer oyuncularla birlikte Niang, diğer oyuncularla birlikte etkili oynayacaklardır. Miami'de ise elinden geleni yapacaktır. Bu maçta aynı şekilde onlar da Phoenix gibi maçı kopartıp bir sonraki maçta seriyi kapatmaya çalışacaklardır. Ama Joel Embiid'in geriye döndüğü Philadelphia'da işleri zor. Miami'de Joel Embiid'in karşısında durabilecek oyuncu pek yok. Çok kısa kalıyorlar. Bam Adebayo da uzun ama o kadar uzun değil. Dedmon ise çok etkisiz kalıyor. Ee, özellikle defansif açıdan Embiid'in karşısında. Embiid'in daha etkili oynayacağı bir maçta, daha güçlü olacağı bir maçta Philadelphia yine kazanacaktır ve seriyi iki ikiye getirecektir. Size önerim sağlam olarak burada Philadelphia seventy-sixers'ın galibiyetini almanız. bir yetmiş gibi güzel orandan, yüksek orandan, sağlam orandan Philadelphia zor da olsa Embiid'in daha iyi haliyle James Harden da bundan etkilenip daha iyi oynayacaktır ve bu maçı kazanacaklardır, kazandırmaya çalışacaklardır. bir yetmiş gibi güzel orandan Philadelphia iki ikiye getirmek zorunda bu maçı. Bu maç, bu seri biraz daha uzun sürecek gibi gözüküyor. Son maça da gitme durumu var. Oyuncu yüz baremlerine gelince Embiid dediğim gibi bu maçta daha etkili oynayacak. yirmi üç sayı üstünde atar. Onun üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. İlk maçta atamadığı üçlükleri bu maçta biraz atabilir. O yüzden onun yirmi üç sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Ve karşı tarafta Jimmy Butler geçen maçta da olduğu gibi bu maçta da fazla sayı atacaktır. Takıma liderlik yapıp etkisini gösterip maçı kazandırmaya çalışacaktır. Jimmy Butler'dan da fazla sayı yirmi üç sayı üstünde atmasını bekliyorum. Bu iki lider oyuncunun kapışmasında ikisi de üste çıkacaktır. İkisinin de üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar.
Diğer ikilimiz de ikinci ikilimiz de Tyrese Maxey on dokuz sayı üstünde atar. E, Embiid'in geri dönüşünde açtığı alanlara çok daha fazla alan açılıyor. Embiid'i korumaya çalışırken Miami oralardan da çok iyi bir şekilde sızabilen bir Tyrese Maxey var. Atış bulabilen bir Tyrese Maxey var. Ondan da bu maçta etkili oynayıp on dokuz sayı üstünde atmasını, en az bir yirmi sayı atmasını bekliyorum arkadaşlar. Karşı tarafta ise Tyler Herro, bir diğer genç oyuncu. Altın, en iyi altıncı oyuncu seçilen Tyler Herro. O da altıncı oyuncu gibi girmesine rağmen fazla sayılar, yirmi sayı ve üzeri üreten bir oyuncu. Bu maçta da ondan yine fazla sayı bekliyorum. on beş sayı üstünde atacaktır Tyler Herro. Artık otuz dakika süre alması gerekiyor tabii ki. Umarım o kadar alacaktır ve rahatlıkla on beş sayının üstünde sayı bulacaktır Tyler Herro. Onun da üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığımız iki tahminden sonra tabii ki daha öne çıkarttım, daha sağlam maç olarak gördüğüm ve daha sağlam sonuç olarak gördüğüm şey Dallas'la Phoenix maçında iki yüz on iki sayı üst baremini almanız bir altmış orandan arkadaşlar. Burada fazla sayı atılmasını bekliyorum. Yine iki yüz on iki sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Ve diğeri de Philadelphia seventy sixers, zor da, zor da olsa Embiid'in daha iyi bir durumunda Miami'yi tekrar yenecektir. bir yetmiş orandan Philadelphia seventy sixers'ın galibiyetini alabilirsiniz. Bir diğer maçtan da sağlam olarak bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Umarım yine başarılı bir video olur. Yine full çekeriz. Yine iyi bir şekilde, iyi bir şekilde size kazandırırız arkadaşlar. İyi kazançlar, başarılar. Hoşça kalın.